Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Yağız Geçti. Bugün sizlerle bir tane bir tane üretimi, ürün, ürünün açılımını yapacağız. Bize bunu e, şöyle gördüğünüz gibi Diyanet dergisi. Bugün sizlerle birlikte bunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Karabük İl Müdürlüğü, pardon, Karabük İl Müftülüğü bize bunu paketini yolladı. Bugün sizlerle birlikte bunun açılımını yapacağız. Şöyle göstereyim, Diyanet İl Müdürlüğü'nün. Hatta burada bir tane de onun diğer bir tanesi var. Ben bunu açtım ama şöyle gördüğünüz gibi Diyanet'in arkadaşlar. Bugün başka bir tane daha var. Onun açılımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle paketini açacağız. Şöyle göstereyim. Ay şurada ev adresimiz var. Onu göstermeyeyim. Karabük İl Müftülüğü sağ olsun bizi bu paketi ulaştırdılar. Açın dediler. Deneyin dediler. Şimdi gördüğünüz gibi paketin arkasını açıyoruz. Arkadaşlar bunlar dini kitaplar. Bunları dikkatli ve özenli bir şekilde açmamız lazım. <laughs> Bu derginin açılımını yapacağız arkadaşlar. Sonra sizlerle bir de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi dergimizi içinden çıkardık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle daha yeni açmış arkadaşlar. Kesin eski değil. Gördüğünüz gibi. Zaten arkasından da parlaklığından anlaşılıyor. Şöyle gösterelim. Diyanet İl Müdürlüğü sağ olsun. Karabük Diyanet İl Müftülüğü arkadaşlar. Bize sağ olsunlar paketi yolladılar. Şimdi bunlar, bunlar böyle içine bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar Diyanet kitapları arkadaşlar. Sipariş ettik. Sağ olsun Diyanet İl Müdürlüğü bize gönderdi bunu. Şöyle göstereyim. Benim babam Diyanet'te çalıştığı için arkadaşlar bütün şeyleri getiriyor bize, Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi. Şöyle bismillah. Gördüğünüz gibi böyle böyle sayfaları var. Burada bir tane daha var. Onu da şöyle şey yapayım biraz. Diğeri de. Bunu zaten az önce açtım arkadaşlar. Bunu görmemişsinizdir büyük ihtimalle. Bu da daha yeni. Kesinlikle öyle eski falan değil. Lütfen kötü yerlere çekmeyelim arkadaşlar. Bismillah. Gördüğünüz gibi <laughs> İçinde Diyanet'le ilgili şeyler yazıyor arkadaşlar. Dini şeyler. Hiç böyle Diyanet kitabınız oldu mu arkadaşlar? Benim çok oldu yani. İyi oluyor. Diyanet dergisi falan filan. Gördüğünüz gibi iki tane var. Açılımın pardon. Açılımını yaptım gördüğünüz gibi. Hatta böyle poşetin içine çıkıyor. Poşetin hatta burasında adınız, isminiz, soy isminiz falan yazıyor. Adresiniz, ev adresiniz. Bir aylık dergi. Öyle yazıyor burada. Gördüğünüz gibi burada bir tane kağıt çıkıyor. Bunu kapatmanız lazım ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paketin burasını çıkarmaya çalışıyorum. Yırttım. Nasıl bir şey var ya aman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Diyanet'in dergileri hiç gördüğünüz mü bilmiyorum. Bugün bunun tanıtımını yaptım gördüğünüz gibi Diyanet dergilerinin. Üzerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde böyle hayırlı olsun falan filan yazıyor. Hayırlı Ramazanlar falan filan yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Bugün sizlerle birlikte Diyanet, Diyanet İl Müdürlüğü Karabük'ün bize gönderdiği paketi açtık. Gördüğünüz gibi içinden Diyanet dergileri çıktı. Ben bunları birazdan okurum büyük ihtimalle. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.